Günaydın. Bugün sizlere ananas nasıl soyulur, nasıl kabuğundan ayrılır onu anlatmak istiyorum. Hep birlikte iyi izlenmeler sizlere. Evet, ananası eşime doğratmak istiyorum. Çünkü parmağımda sıkıntı olduğu için öncelikle şuradan kesimini yapacağız. Biraz geride.
Kullanacağımız bıçak keskin ve büyük bir bıçak olacak. Çünkü küçük bıçakla bu işi yapamayız.
Doğru söyledin. Ve burayı ayıralım.
Bunu ayırıyoruz.
Aynı arka taraftan da aynı şekilde yapıyoruz. Bu şekilde düz bir şekilde indiriyoruz. Çok güzel. Ve şimdi küçük parçalar halinde bu şekilde kesiyoruz. Olgunlaşmış, çok da güzel. Yalnız ben bunları atmayacağım sevgili takipçilerim. Ben bunları çaydanlığıma koyup güzelce kaynatıp suyunu içeceğim. Çok faydalı. Sakın bunun kabuklarını asla atmayın. Doğrama işlemimizi bu şekilde bitiriyoruz. Tamamdır. Ortadan keselim canım. Şimdi tam ortadan keselim. Biliyorsunuz orta katmanında sert bir yeri var. Onu da yerken ya da şimdi çıkarabilirsiniz. Bir daha bölelim. Bir daha şu şekilde bölelim. Diğerini de yapalım aynı şekilde. Şimdi doğrama işlemini ben aldım elime. Buradaki sert katmanını çıkarıyorum. Dediğim gibi bunları atmıyorum. Şimdi çaydanlığıma koyacağım. Bolca bunun suyunu yapıp idrar yollarına gerçekten çok faydalı, çok da idrar sökücü bir bitkidir. Bunları atmayın. Orada kaynatın. Bu şekilde ufak ufak çatala gelecek şekilde doğruyoruz. Çok zor bir doğraması yok. Çok basit. Böyle doğrayalım hepsini. Yine bunun buradan sert katmanını çıkartalım. Orta göbeğinde zaten bu katman. Şuradaki gördüğünüz kalın yerleri de elinizden bıçakla alabilirsiniz.
Evet, ananasımızı soyduk, doğradık. Kimilerini büyük bir dilim halinde bıraktık. Kimilerini küçük küçük doğrayıp lokmalık yemek için. Bugünkü videom da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için sizlere kocaman teşekkürler. Hoşça kalın. Benimle kalın.